Bu kitapçık Türkçe şu an bulabileceğiniz nadir kaynaklardan ve en iyi kaynaklardan birisi. Stix'inizde de yüklü zaten aynısı. Üstünden bir geçersek, hani benim de KIP'te aslında öğrendiğim kitapçık bu. Üzerinden geçersek neyin nerede olduğunu bilirseniz KIPT yapın ya da yapmayın, sizin için önemli bir kaynak olacaktır. Bazı teknikleri kullanma açısından ve bazı şeyleri birleştirme açısından. Bakalım şimdi Kişilerarası İlişkiler Psikoterapisi El Kitabı diyor. Şimdi KIPT'in nasıl bir yapıdan bahsediyoruz? 3 aşamasından bahsediyorduk değil mi? Bir değerlendirme başlangıç aşaması vardı. 1-3 seans. Ne yapıyorduk burada? Hem çember hem formülasyon yapıyorduk. Genelde ilk öyküsünü aldığımız birinci seans, çember ve öyküyü detaylandırdığımız ikinci seans, formülasyon tedavi planını yaptığımız işte üçüncü seans gibi düşünebiliriz bunu. Ama birbirinden farklı birçok uygulama var. Burada bir problem alanı belirliyorduk formülasyonla birlikte. Çatışma, rol değişimi, yas gibi. Bununla birlikte orta aşamamız başlıyordu. Orta aşamada bu problem alanı üzerine çalışıyorduk. Bu çok esnek, 4-12 seans demiş mesela, yani kişinin ihtiyacına göre. Sonrasında da 1-2 belki 3 seans tamamlama dönemimiz oluyordu. Sonrasında da neydi o? İdame tedavisi dediğimiz ilişkide kalma tedavisi, hastayla yapacağımız anlaşmaya göre bir tedavi oluyordu. Nedir yapacağımız değerlendirme başlangıç aşamasında? Psikiyatrik değerlendirmesini yapıyorduk. Çemberini oluşturuyorduk. Bir formülasyon geliştireceğiz. Ama formülasyonda kişinin güçlü yönleri, incilebilir alanları, problem alanı, bunu belirlediğimiz bir formülasyon olması lazım. Bu hafta STIX'e zaten hani formülasyonla ilgili sizi daha yönlendirecek şablonları yükledik. Değerlendirme başlangıç aşamasında hastaya KIPT'in rasyonelini açıklıyorduk ve bir tedavi anlaşması yapıyorduk. Şimdi çembere bir bakalım. Çemberde hedefimiz ne? Kişinin güncel ilişkilerini anlayalım. Kişinin genel sosyal destek düzeyini anlayalım. Kişinin güncel kişiler arası problemlerini araştıralım. Bakın iki farklı amaç var. Yani sadece problem araştırmak değil ya da sadece destek düzeyini anlamak değil. İkisini birden yapıyoruz. Öykü almanın bir formuydu bu. Birazdan zaten bir örnekte izleyeceğiz. Ki öykülerken ya da olayları anlatırken bize kişiler arası problemlerini, bununla ilişkili olabilecek iletişim tarzlarını anlayalım. Ve zaten çemberin sonunda elimizde öyle güzel bir öykü oluyor ki genel olarak bir çatışma mı, rol değişimi, yas mı, hangi şablonu oturtacağımızı anlıyoruz. Ne demişiz? Kişi arası ilişkiler dökümü işbirliği içinde aslında hastayı iyi anlamanın bir yolu.
Çember çiziyorduk. Bunu bir tane daha da çizebilirsiniz üstüne. Bir dış çember, işte içe çok yakın ilişkiler, bir dış çembere yakın ilişkiler, onun dışına biraz daha uzak ama yine de önemli, o kişi için o önemli olan ilişkiler. Burada sufle veriyoruz size. Ne diyoruz hastaya çemberi anlatırken? Sosyal destek ağınızı daha ayrıntılı bir şekilde anlayabilmek istiyorum. Birlikte zaman geçirdiğiniz aile bireyleri, arkadaşlarınız kimlerdir? Belki bu kişiler şu an yaşadığınız sorunlarla da bir biçimde ilişkili olabilirler. Bu ilişkiyi kağıt üzerinde görmek bize çok yardımcı oluyor. Bunu yapmak için şöyle basit bir yol bulduk. Şuraya bir çember çizelim. Dışına da bir çember çizelim. Sizin çevrenizde sizin için önemli olan destek ağı, hani bu bir çevre olduğu için Türkçe'de çok iyi tınlamıyor ama hani çevrenizde 7-8 kişinin adını size ne kadar yakın olduklarına göre bu çembere yazıp yerleştirmenizi rica edebilir miyim? Lütfen yazarken bana kim olduklarını da söyleyin. İsimleri yazmayı tamamladıktan sonra geri dönüp her kişi hakkında ayrıntılı konuşacağız. Nasıl da aşamaları? Çemberi biz çiziyoruz, hastaya veriyoruz, ödev olarak vermiyoruz. Önce isimleri yazıyor. Çok az bir soru soruyoruz orada. Yani kimdir, nedir? Ya Ahmet dediyse Ahmet kim diye soruyoruz mesela. Ama ilişkinin detayına girmiyoruz. Ama sonrasında bütün isimleri yazdıktan sonra şimdi bu kişileri bana tanıtır mısınız? Kimi tanıtarak başlamak istersiniz diye bir soruyla başlıyoruz. Nedir bazı sorabileceğimiz sorular çemberde? Hayatınızdaki önemli insanlar kimler? Nasıl bir çevreniz var? Nasıl bir sosyal destek ağınız var? Siz kimlere destek olursunuz? Nasıl destek olursunuz? Başka kişiler size nasıl destek olur? Nasıl destek istersiniz? Ne gibi desteklere ihtiyacınız olur? Mesela işte babasını söyledi. Bu kişiyle ilgili bir hikaye anlatır mısınız? Genelde de nasıldı? Önce olumluları soruyorduk. Sonra evet çok güzel destek alabildiğinizi anlıyorum ya da işte çok önemli güzel anlar anlattınız bana. Ama bazen ilişkilerde kötü giden şeyler de olur. Keşke böyle olmasa dediğiniz ya da olumsuz anlar da olur. Böyle bir şey var mı? Böyle bir an var mı? Bununla ilgili bana somut bir şey anlatır mısınız gibi. Mesela şu soru böyle okuduğumuz zaman şey geliyor ama hastalarımız bunu enteresan biçimde anlatıyorlar. Çemberi çiziyor mesela, yerleştiriyor, hepsini konuştuk. Sonra şeyi söylüyoruz mesela, kim en güzel sevdi sizi? Bak, en çok filan değil, en güzel kim sevdi bu çemberde size? Çoğu zaman bir ağlama geliyor bu sorunun ardından. Yani öyle şey bir damardan giren bir soru ki bunu nasıl yaptı? Niyetimizi anlıyorsunuz değil mi? Yani senin bağlanma ihtiyaçların aktif olduğunda kim bunu doyurabildi, kim destek verebildi ve bunu nasıl yaptı? Ve sen bu desteği nasıl istemiştin o kişiden? Şu an aklınızda kimler var? Siz kimleri düşünüyorsunuz? Yani kişinin verdiği destek de önemli. Bağlanma şeyini hatırlayın, şemasını. Yani bir kendine yeterlik kısmı vardı, değil mi? Ben kendime yeterim yetmem. Bir de çevrem güvenilir, güvenilmez, destek olur olmaz kısımları vardı. Onun için kişinin çevresine verebildiği destek de onun kendi yeterliliği anlamında önemli.
Ah, çok özür dilerim, başa döndüm. Sonra bağlanmasını değerlendiriyoruz. Bağlanmayı değerlendirirken tabii oturup hastayla bağlanma konuşmuyoruz ama hani hastanın bu döküme verdiği cevaplar, doğrudan kendisine bazı söylediğimiz şeyler, başka kişilerin verdiği bilgiler, her ne kadar yorumlayıp ele almasak da hasta terapist ilişkisinde de görüyoruz hastanın bağlanma stilini ve hastanın anlattığı olayları nasıl öykülediği, olayın ne olduğu, bir de nasıl öykülediği. Evet, meşhur şeyimiz buydu, bağlanma modelimiz. Aslında hep terapi esnasında da aklımızda bu var. Ben modeli var, başkaları modeli var. Ben kendime yetebilirim, ben kendime yetemem. Başkaları güvenilir, başkaları güvenilmez. Ve bu şey bir yapı, hani esnek bir yapı, bir yerde saplanıp kalmıyoruz ama hani çoğu zamanımızı güvende geçiriyoruz. Sonra bir şey, bir olay oluyor, ben kendime yetemem, ah ben kendime yetemem ama Hüseyin Hoca beni kurtarır diyorum mesela. Güvenli bir bağlanma ilişkim varsa onunla. Bu tarafa kayıyorum. İşte arayıp duruyorum. Geliyorsun değil mi? Şunu yaparsın değil mi? Yanımdasın değil mi diye. O sakinleştiriyor beni, geri buraya kayıyorum. Ama bazen bir şey oluyor. Ben kendime yetemem, eyvah diyorum. Ama ulaşamıyorum karşıdaki kişi. O zaman korkulu oluyorum. Mesela kendime yetemem, karşı tarafta güvenilmez gibi geliyor. Hastanın anlattığı sorunu bu şablon üzerinde anlamaya çalışıyoruz. Mesela doğum yaptım. Evet, ben kendime güveniyordum. Çevremde şeydi, kayıtsızdım. Yani kimseye eyvallahım yoktu. Kendi yağımda kavrulurum. Kimseye de güven olmaz diyordum. Belki bunun nedeni de annemin beni çok küçük yaşta bırakmış olmasıydı belki. İyi kötü güvenli gidiyordum. Bazen kayıtsız oluyordu. Ama doğum yaptım ve bebeğin bakımıyla ilgili kendime yetemem haline geldim. Yani şu eksenin bu tarafına geçtim. Şimdi eğer güvenebileceğim bir eşim varsa saplantılı olacağım. Beni terk eder misin, yanımda mısın, beni seviyor musun? Ama bu da olamayacaksa o zaman korkulu hale geleceğim. Değil mi? Daha psikopatolojiye yatkın olacağım. Mesela böyle bir durumda amacımız ne? Bir kişi kendine yetebildiğini görsün. Şu aksın bu tarafına geçsin. İkincisi, yardım istediği zaman, uygun biçimde ihtiyaç duyduğu yardım istediği zaman çevrenin güvenilebilir hale geldiğini, ona destek olabildiğini görsün. Genel olarak bağlanma modeli bu. Üç tane problem alanından bahsediyorduk. Yas ve kayıplar, ölüm, boşanma, önemli bir dostun sona ermesi, engelliliğe bağlı fiziksel işlev kaybı, kişi arası çatışmalar ya da rol değişiklikleri, sosyal rol geçişleri olabilir bu. Yeni okul, evlenme, taşınma, göç ya da yaşam evresine bağlı rol geçişleri olabilir. Değil mi? Yetişkinliğe geçiş, çocuk sahibi olma.
Bunlar birer tanı değil, bakın bu önemli. Yani hastanın depresyonu olabilir, hastanın yeme bozukluğu olabilir, hastanın sosyal fobisi olabilir. Ama biz yine ele alırken bu çerçevelerden birisini oturtuyoruz ki bu hastanın bütün sorununu anlama ve çözme değil. Yani hastada aslında bizim çalışmak istediğimiz şey şu. Ama buna çalışmak için elimizde somut bazı olaylar olması lazım. Somut olaylar böyle halı dokuma tezgahı gibi, bunlardan bir tanesinin üzerinde çalışıyoruz. Bakın ne diyor? Problem alanları KİP'te işbirliği içerisinde kişi arası ilişkilere odaklanmanın bir yoludur. Yani fokus yapabilelim bir alana. Onun için var problem alanları. Hedeflerimiz ne formülasyon yaparken? Hastayı işbirliği içinde biyopsikososyal yönden anlayalım, güçlü yönlerini, incinebilir yönlerini anlayalım. Hastanın sıkıntısını açıklayan ve onun için de anlamlı olan bir varsayım geliştirelim ve tedavi planını buna göre belirleyelim. Bu hep söylediğimiz bir şey, formülasyon başlangıç aşamasının sonu. Bakın formülasyon için böyle bir kağıt kullanabiliriz. Size böyle bir kağıt da gönderebilirim ben. Zaten ama elinizde gönderdiğimiz şablon hani bunun liste haline getirilmiş şeyi. Bu kutuların hepsinde bir şey olması gerekmiyor ama hani bulmaya çalışıyoruz. Yani yoksa bir şey olmayabilir. Kişinin biyolojik faktörlerine, psikolojik faktörlerine, sosyal faktörlerine hastayla yaparken de böyle bir şey kullanabilirsiniz. Yani kullanabileceğiniz bir şablon vereyim ben size çizili olarak. Kültürel faktörler, manevi faktörler ve bütün bunların sonunda bireyde bir akut kişi arası kriz gelişiyor. Mesela yaş, genetik, cinsiyet, madde kullanımı, tıbbi hastalık, bunların hepsi biyolojik faktörler. Bağlanma, kişilik, mizaç, travma öyküsü, damgalanma gibi şeyler psikolojik faktörler, yakın ilişkiler, sosyal destek, eğitim, iş durumu, iletişim stili, bunlar sosyal faktörler. Gelenekler, aile, Türk kültüründe çok fazla değil mi kültürel faktörler, yani Sünni, Alevi olmak, işte Kürt olmak, Ermeni olmak, bana kalırsa şeyler bile belirli bir partinin mensubu olmak, yani seçmeni olmak bile sosyal <laughs> faktörden ziyade kültürel faktör haline gelebiliyor. Manevi faktörler, bunun sonunda kişi arası kriz. Bakalım bir örneğe. Jane diye birisi varmış mesela. Jane bir yas ve kayıp yaşamış. Yani yas ve kayıp olarak değerlendirmişiz. Jane'in formülasyonu şöyle olmuş. 28 yaşında biyolojik faktörü. 28 yaşında olması niye önemli? Yani mesela 35 yaşında olsa belki biyolojik bir faktör olmayacaktı ama depresyonun daha tepe yaptığı yaşlardan birisi 28 yaş. Mesela 70 yaşında olsa da önemli <laughs> olacaktı bizim için. Ailesinde depresyon var. Kadın olmak, değil mi? Kadın olmak zaten bir risk faktörü depresyon için.
Bir düşük öyküsü var, hipertansiyonu var. Biyolojik olarak bunlar var. Psikolojik olarak saplantılı bir bağlanma stili var. Duygu durumu çökkün, anhedonik, belli bir travma öyküsü yok. Ama duygusal olarak yemek yemesi var. Baş etmek için yoga yapıyor. Bakın karışık değil mi? Olumlular, olumsuzları bir arada yazmış psikolojik faktör. Sosyal faktörler evli, yakın arkadaş, aile desteği var. Tabii burada öyküsünü bilmediğimiz için evliliği yani pozitif anlamda mı yazdı, negatif mi onu bilmiyoruz. Hukuk öğrencisi. Hukuk öğrenci, yani nerede öğrenci olduğunu buraya yazacağız diye bir şart yok ama belli ki bu kişi için hukuk öğrencisi olmasının bir anlamı var sosyal olarak. Duygularını ifade etme ve yardım istemede zorluğu var. Beyaz ırk, heteroseksüel demiş. Tabii bu bir Amerika örneği olduğu için bizden öyle beyaz ırktır, şudur budur öyle bir şey yazmıyoruz. Bizde şey olabilir değil mi? Erzurumlu, işte <laughs> Arnavut göçmeni falan gibi şeylerimiz olabilir.
Karadenizli Ege bölgesi artık <laughs> son dönemlerde önemli bir faktör olmaya başladı.
Hristiyan. <laughs> Ege bölgesi, Doğu Anadolu bölgesi. Arkadaşlar, Turbahar'da da şimdi yaptığımız koronafobi çalışmasında da Ege ve Doğu Anadolu bölgesi hep böyle riskli bir grup <laughs> olarak ortaya çıktı.
Aynen.
Ona gönderme.
Tutarlı bir şekilde, istikrarlı bir şekilde bölgesel bir farklılık var aslında. O yüzden bizim açımızdan da orası öyle bir şey yazılabilir.
<laughs> Bir riskli bölge. Bu tür manevi faktörleri var ve bir yas ve kayıp yaşamış. Formülasyon hastaya nasıl sunuyoruz? Mesela şeyler, yaşamakta olduğunuz sorunlara nelerin yol açtığını daha iyi anlamak için şimdiye kadar konuştuklarımızı sizinle birlikte özetleyelim. Söz ettiklerimizi kağıda dökersek bunu belki daha kolay yapabiliriz. Bazı alanlara özellikle dikkat etmemiz gerek. Şimdi önemli olabileceğini söylediğimiz şeyleri bu kağıda yazmaya başlayabilir misiniz? Ben de size yardımcı olacağım. Biyolojik, psikolojik, sosyal. Hadi birlikte yapmaya başlayalım. Hastaya veriyoruz kağıdı. Aslında şurada belki yanlış yazılmış. Yani bir yaratıcı özetleme yapıyoruz hastayla birlikte. Hastanın güçlü, incinebilir yönleri olabilir. Mümkün olunca da hastanın sözcüklerini kullanıyoruz ve hastayla birlikte yaptığımız şey şu. Peki. Bu sırada tabii sorabileceğimiz sorular var. Bakarsınız siz de elinizde kitapçık olacak. Tamam, bunu geçiyoruz. Kimler için uygun? Her tür depresyon, TSSB, sosyal fobi, bulimia nervoza, aile temelli tedavileri var, çocuklar için modülleri var, ergenler, yetişkinler, aile. Tedavi anlaşmasını nasıl yapıyoruz? Anlattıklarınız ve birlikte oluşturduğumuz kit formülasyonuna dayanarak sizinle yaklaşık şu kadar seans artık neyse yapmamızı öneriyorum. Önce haftada bir seans, görüşlerinizin sonuna doğru da 2 haftada bir seans olarak buluşabiliriz. Tabii bu sizin ihtiyacınıza göre değişebilir.
Sonrasında da iyi olduğunuzdan emin olduktan sonra da ara ara görüşebiliriz. Yani ilişkide kalma dönemini söylüyor. Genel olarak böyle bir şey. Bakalım orta seanslarda ne oluyor? Orta seanslarda 3 aşamadan birisini, 3 problem alanından birisini tanımlıyoruz, değil mi? Netleştiriyoruz. Bununla ilgili şeyler vardı. Problem çözme, değil mi? Beyin fırtınası, netleştirme, duyguların kullanımı gibi önceki derslerde konuştuğumuz bunlar üzerine çalışıyoruz. Rol değişikliklerinde kullandığımız bir yaşam olayları zaman çizelgesi vardı, değil mi? Yani bir olay oldu ve of ondan sonra hayatım karardı gibi algılamaması için. Önceki derslerde konuştuğumuz mesela ikinci çocuğu olmuş. İkinci çocuğu olduktan sonra işte kayınvalidesi eve gelmiş ve yani hayatım karardı gibi algılıyor şeyi, ikinci çocuğun olmasını. Halbuki baktığımızda öncesinde terfi almış, işte ikinci çocuk karar verince eşi işten ayrılmış, bir sürü bir sürü başka faktörler vardı. Nasıl sunuyoruz hastaya zaman çizelgesini? Yaşamakta olduğumuz önemli değişiklikleri daha iyi anlamak istiyorum. Aslında bir zaman çizelgesi yaparsak, önümüzde görsel olarak bir tablo olursa daha iyi anlayabiliriz belki. Şöyle bir çizgi çizelim. Şu ortadaki dik çizgi daha önce tanımladığımız değişimi, geçmişi gösteriyor. Taşınmanızı göstersin mesela bu. Ya da kanser tanısı almanızı göstersin. Neyse artık o. Evlenmenizi göstersin. Çocuğunuzun doğumunu göstersin. Bu değişimi daha ayrıntılı nasıl tanımlayabilirsiniz? Tam olarak ne olduğunu buraya yazar mısınız? Mesela çocuğumun doğumu diyor, değil mi? Sonra bu zaman çizelgesi üzerine diğer olayları yerleştirir misiniz? Şurada mesela kayınvalidesi hemen burada mı geldi, öncesinde mi geldi? Yok, şurada geldi bir süre sonra. Bu arada neler oldu, değil mi? Peki çocuk kararından önce nasıldınız? Çocuk kararı ne zaman vermişsinizdir? İşte buraya yazıyor mesela 4 ay önce, pardon tabii 9 ay önce, 9 aylık olduğu için çocuk <laughs> 1,5 yıl önce vermiştik aslında. Şu kadar bir deneme oldu. O dönem nasıl gidiyordu? İşte tam da ben bu sırada hayatınızda başka bir önemli olay var mıydı? O sırada ben bir terfi aldım. O neler yarattı sizde gibi aslında öyküyü netleştirme ve öyküyü tek bir andan ibaret. Yani başıma bir musibet geldi, bir olay geldi ve hayatım kaydı gibi algılamaması için olayların birbiriyle ilişkisini görmesi için yaptığımız bir şey. Ama tabii biz KIPT yapıyorsak, yani bunu normalde diğer şeylerde de kullanabilirsiniz. BDT yapıyorsanız da kullanabilirsiniz. Ama KIPT yapıyorsak tabii odağımız hep bizim kişilerarası ilişkilerde. Hep onu soruyoruz. Yani çocuk kararı verdik. Bunu kimler biliyordu? Hani bir çocuğumuz daha olsun dedik. Kimler biliyordu? Nasıl karşıladılar? Kim en çok destek oldu size? İşte burada şöyle şöyle bir olay oldu. Kime anlattınız? Bunu kim biliyor? Gibi. Ve hastanın aslında bağlanma ihtiyaçları ne? Hangi noktada o ihtiyaçlar giderilmemiş? Ne sebeple giderilmemiş? Yani doğru düzgün ifade mi edememiş? Kendisi de mi farkında değil bağlanma ihtiyaçları? Bunu anlamaya çalışıyoruz. Önemli noktaları eklemek olursa terapist yardımcı olabiliyor. Mümkün olunca hep hastanın sözcük ve ifadelerini kullanıyoruz.
Değişiklik, mesela şu cümleleri nasıl tamamlarsınız? Değişiklikten önce, yani taşınmadan önce ben nokta nokta birisiydim. Ben şimdi nokta nokta birisiyim. Yani çocuğum olmadan önce çok neşeli, sevecen, cıvıl cıvıl birisiydim. Şimdi yaşlanmış gibi hissediyorum. Hiçbir şeyden keyif almıyorum. Gelecekte ben nasıl birisi olmak istiyorum? Beni tam olarak şu an anlayabilmeniz için bilmeniz gereken şey, ikinci çocuğu aslında istememiştim. Yani eşim aslında bu ikinci çocuğu istememişti. Ben istediğim için tamam dedi ve şimdi ben ona yeterince destek olamadığım için suçlu hissediyorum mesela. Bu böyle bir noktaya geldiğimiz zaman zaten terapide işimiz artık kolay. Bundan sonra iletişim analizi yapacağız. Bunu kimler biliyor, nasıl biliyor, eşiniz nasıl biliyor, eşiniz bununla ilgili sizce ne hissediyor, sizin böyle düşündüğünüzü biliyor mu, bunu nasıl anlatabiliriz gibi şeyi açıyoruz, iletişim kanallarını açıyoruz. Bakalım sonra, pardon. Çatışma çalışırken de yine böyle bir aracımız var. Şurada çatışmanın şiddeti, burada ilişkinin önemi. Bunu hani şey olarak da kullanabiliyoruz. Kişi bu kadar önemliyse, çatışma bu kadar önemliyse hani arada bir uyumsuzluk var. Ama yani bir yere yerleştirmesini istiyoruz. Nasıl sunuyormuşuz mesela bunu? Yaşadığınız bu çatışmayı ya da anlaşmazlığı, Türkçe'de bak çatışma, yani çatışma olarak geçmiş ama çevirisi anlaşmazlık belki biraz daha iyi geliyor. Bu çatışmayı daha iyi anlamak istiyorum. Eğer bir görsel üzerinde izlersek daha kolay olacak herhalde. Şimdi şu söz konusu ilişki, yani eşinizle olan ilişkinin önemini şuraya koyalım. Yaşadığınız çatışmanın şiddetini de şurada koyalım. Lütfen grafikte bir noktayı işaretler misiniz? Yani tabii yani çok matematikçi falan <laughs> değilse bunu anlamayabilir. İlişki, yani şurası hiç önemi yok, burası çok önemli diyorsanız ilişki, eşinizle olan ilişkiniz nereye koyarsınız? Şuraya koyarım. Peki şu an yaşadığınız çatışma hiç önemli değil, çok önemli. Nereye koyarsınız? Buraya koyarım. Yani şuralarda bir nokta, iki tane de koyabilir şey. Peki eşinize sorsak, eşiniz sizce ne der? Sizin ilişkiniz onun için sizce ne kadar önemli? Herhalde şu kadar. Emin miyiz bu kadar olduğuna? Sizce çatışmaya ne der? Şu kadar. Peki çatışma eşiniz için bu kadarken sizin için bu kadar. Aslında aynı sorunu yaşıyorsunuz. Bu farklılığın sebebi nedir? Ne eşiniz için çatışmayı bu kadar önemsiz yapıyor? Ne sizin için çatışmayı bu kadar önemli yapıyor? Bak, konuşabilmemiz için bir şey yani bu. Yoksa hani zaman içinde çatışma şuraya, şuraya mı indi, buraya mı indi? Bu anlamda değil. Yani o anlamda da kullanabilirsiniz. Sonrasında mesela iki işaret arasında fark var şurada, değil mi? Eşim için bu kadar, benim için bu kadar ya da benim için bu kadar, eşim için bu kadar. Genelde bizim gördüğümüz şöyle oluyor. Erkekler için şu kadar, kadınlar için bu kadar <laughs> oluyor. Bunu nasıl bir orta şeye getirebiliriz? Yani bu sorun ya da ilişki.
Mesela babamla bir sorun yaşıyorum. Babam için ilişkim bu kadar önemli, benim için bu kadar önemli. Ya da belki tam tersi kayıtsız bağlanmam var, değil mi? Hiç önemli değil babamla ilişki. Babanıza sorsanız of, onun için herhalde çok önemli. Yani böyle bir şey diyorum. O zaman hani nasıl bir orta noktada buluşacağız? Bunları konuşabiliyoruz. Soru mesela ne soruyoruz? Nereye işaretleyebilirsiniz anlaşmazlığı? Nasıl daha tarif edersiniz anlaşmazlık? Genelde problemleri nasıl çözersiniz? Geçmişte ne gibi yaklaşımlar işe yaradı? Sizce öbür kişiye sorsak sorunu nereye koyar? Sizce diğer kişi sizin böyle düşündüğünüzü biliyor mu? Siz onun ne düşündüğünü biliyor musunuz? Konuştunuz mu hiç? Nasıl biliyorsunuz böyle düşündüğünü? Çatışmaya nasıl daha gerçekçi bakabiliriz? Nasıl daha iyi etkileşim kurabiliriz? Bunun gibi şeyler soruyoruz. Tabii beklentileri konuşuyoruz. Yani karşılıklı beklentiler. Orada da yani gerçekçi mi o beklentiler tam istiyor ama yani gerçekçi mi? Karşı taraf beklentinin böyle olduğunu biliyor mu? Bunları konuşuyoruz. Yas ve kayıplarda da aslında yaptığımız şey iyi dinlemek. Özeti <laughs> yasta. Hastanın konuşması için güvenli bir ilişki oluşturuyoruz ve kaybın hikayesini detaylı biçimde bize anlatmasına yardımcı oluyoruz. Yani normalleştirmekten, güven vermekten kaçınıyoruz. Yani evladınız ölmüş, tabii ki üzüleceksiniz falan. Böyle değil. Sizin için çok zor olmalı diyebiliyoruz. Ama normalleştirmekten kaçınıyoruz. Yanında olup destek oluyoruz. Öncelikle görevimiz bu. Yavaş yavaş hastayı kendi sosyal destek ağından destek aramaya teşvik ediyoruz. Yaşamakta olduğunuz kaybı daha iyi anlamak istiyorum. Her ne kadar genellikle zor olsa da bunu detaylıca konuşmak sizin tam olarak neler yaşadığınızı anlamamda bana yardımcı olacak. Acaba paylaşabilir misiniz benimle? Anlatmaya nereden başlamak istersiniz? Bu kaybın üzerinizdeki etkisi tam olarak ne oldu? Nasıl başa çıkabildiniz? O dönemki olaylardan söz edebilir misiniz? Manevi dini inançlarınız nasıl etkiledi? Kimler destek oldu? Kimden destek alabilmeyi isterdiniz? Mesela çember bu yasla ilgili süreçlerde oldukça işimizi kolaylaştırıyor aslında. Çemberiniz bu kayıptan önce nasıldı? Sonrasında ne oldu? Bu kaybın sizin için anlamını tam olarak anlayan başka kimler var gibi. Peki, bu önemli değil bunlar. Ne yapıyoruz? Kullandığımız teknikler somut olaylar. Yani takıntılı biçimde somut olayı soruyoruz. Bana net olarak anlatır mısınız? Kim ne dedi? Kelime kelime. Ev ödevi olarak da veriyoruz. Yani bir sonraki tartışmanızda çok dikkat edip hatta mümkünse hemen sonrasında yazıp kim ne dedi? Bu iletişim nasıl gidiyor? Onu bir birlikte görelim. Bunu istiyoruz. Tam olarak hissettiklerinizi çevrenizdeki önemli kişilere anlatabildiğinizden emin misiniz? Yani anlıyorlar mı acaba? Anlatabiliyor musunuz siz? Çünkü yani çok üzüldüğünüzü söylüyorsunuz ama anlattığınız olayda sanki karşı taraf sizin kızgın olduğunuzu hissetmiş gibi. Üzüntülü olduğunuzu anladıklarından emin misiniz gibi.
İletişimde nasıl bir değişiklik yaparsak, aslında bakın özeti şu, iletişiminde bu kişinin çevresiyle olan iletişiminde nasıl bir değişiklik yapalım ki bağlanma ihtiyaçlarını daha iyi doyurabilsin ve şu dönemi atlatabilmek için ihtiyaç duyduğu desteği alabilsin. Yani hep odağımız ilişkisinde neyi değiştireceğiz? Bütün şey bunun üzerine kurulu esasında. Yani ilişkisinde bir şey değiştirelim ya da hayatında bir şey değiştirelim. Yani değiştirmesine yardımcı olalım, biz değiştiremeyiz ama ve destek alabilsin. Bunu nasıl sağlarız diye. Rol oynama olabilir. Acaba böyle yapsak daha iyi olur mu? Gelin hadi birlikte yapalım. Beyin fırtınası olabilir. Acaba şöyle olur mu? Şunu anlattınız mı gibi. Tamamlama döneminde de hedefimiz işte hastanın bağımsızlığını, kendine yeterlilik duygusunu arttırmak. Bakın şeyleri düşünün, bağlanmada yani kendine yeterli tarafa geçirmek hastayı. Hastanın bağlanma ihtiyaçlarını terapi boyunca zaten bizimle karşılıyor bağlanma ihtiyaçlarının bir kısmını. Terapi dışında da doyurabilmesine yardımcı olmak, nüksü önlemek. Çünkü ihtiyaçlarını terapi sürecinde bizimle karşılıyorsa biz devreden çıktığımızda yeni bir depresyon gelebilir. Onun için yavaş yavaş bitiriyoruz. Onun için ne yapıyoruz bakın, onu olumlu geri bildirim veriyoruz ve gösteriyoruz. Yani neyi değiştirdi, nasıl değiştirdi ve bu nasıl sonuçlandı, güçlü yönleri ne, nasıl ilerledi, sosyal destek açısından nasıl kazanımları oldu, hastadan da geri bildirim alıyoruz. Hastaya şey konuşuyoruz, yani belirtilerin tekrarını düşün, depresyonun artık neyse sıkıntı, tekrarını düşündürecek belirtiler nelerdir, bu durumlarda ne yapmak lazım, bunları konuşuyoruz. Sonrasında bittikten sonra bir ilişkide kalma dönemimiz var. İlişkide kalma dönemi aslında amacımız nüks olmasın ve yani iyi gittiğinden emin olalım ve gerektiği zaman bir destek olarak bizi tekrar bulabilsin. O dönem içinde her hastaya göre farklı plan. Bazı hastayı hiç görmüyoruz bir daha. Bazısını işte 6 ay sonra bir daha görüyoruz. Ama her geldiğinde problem alanını yeniden inceleyip bundan sonra ne sorunlar olabilir onlar üzerine konuşup terapi döneminde edindiği becerileri, stratejileri nasıl düzelttiğini, kendi gücünü bir daha hatırlatıyoruz. Ve bu şekilde aslında terapi süreci sonlanıyor. Evet, bunlar böyleydi arkadaşlar.